Son nefesini vermeye, yakasız gömlek giymeye. Son nefesini vermeye, yakasız gömlek giymeye, daracık kabire girmeye. Hazır mısın söyle dostum? Hazır mısın söyle dostum? Göçeceksin bu dünyadan, olursun zevki sefadan. Seni çağırır Yaradan. Hazır mısın söyle dostum? Tahtadan ata binmeye, bu dünyadan silinmeye. Tahtadan ata binmeye, bu dünyadan silinmeye, huzur mahşere gitmeye. Hazır mısın söyle dostum? Hazır mısın söyle dostum? Göçeceksin bu dünyadan, olursun zevki sefadan. Seni çağırır Yaradan. Hazır mısın söyle dostum? Kabir küçücük dardır, götürecek neyin vardır? Kabir küçücücük dardır, götürecek neyin vardır? Gönlüne hafife yandır. Hazır mısın söyle dostum? Hazır mısın söyle dostum? Göçeceksin bu dünyadan, olursun zevki sefadan. Seni çağırır Yaradan. Hazır mısın söyle dostum?
Durma can dostum, durma öyle. İnan bu çark dönmez böyle. Durma can dostum, durma öyle. İnan bu çark dönmez böyle. Bildiğin bileli böyle. Hazır mısın söyle dostum? Hazır mısın söyle dostum? Göçeceksin bu dünyadan, olursun zevk sefadan. Seni çağırır Yaradan. Hazır mısın söyle dostum?